Meizu M altı T cep telefonu üç gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt dahili hafızaya sahip yedi yüz doksan dokuz lira. Jabra Elite altmış beş T tam kablosuz kulaklık dört yüz doksan dokuz lira. Casio kol saati yüz yirmi beş lira. Intenso taşınabilir şarj aleti on bin miliamper gücünde altmış dokuz doksan. Dekoratif duvar aynası doksan dokuz lira. Aksesuar ve takı dolabı yüz yirmi dokuz lira. Sinek ve haşere öldürücü cihaz elli dokuz doksan. Katlanır masa elli, yetmiş ve yetmiş üç buçuk santim boyutlarında yetmiş beş lira. Sandalye rattan görünümlü güneş ışınlarına karşı korumalı elli dokuz doksan. Tabure rattan görünümlü dokuz doksan beş. Aktivite kitapları üç doksan beş her bir ürün, dört çeşit stickerlı. Eğitici dev yer puzzle her bir ürün on dört doksan. Oyuncak şato yirmi dokuz doksan. Değerler Okyanusu çocuk kitapları on farklı çeşit kitap her bir ürün bir elli. İkili inşaat kamyon seti on yedi doksan. Pilsan ayaklı basketbol potası otuz dört doksan.